Selamun aleyküm abi. Şu okuyacağım şiir benim gibi her işte zarar edenlere geçsin. Ekip biçip de harmanı kaldırıp biçer parasını borçlananlara geçsin yani. Her işte zarar edenlere geçsin. Bir bakalım neymiş. Günlerim geçmiyor. Yıllar su gibi. Akıbetim ömrüm müdür bilmiyorum. Saatler dursa da zaman yel gibi esip esip giden kendim miyim bilmiyorum. Mutsuzluk ayı geldi de çattı. Kuşlu aşı güneşim karardı battı. Eşek tökezledi, öküz de yattı. La bizim kanı nasıl yürür bilmiyorum. Bir arıya geldi düğünüyle ölümü. Aşk olsun çözene bu kördüğümü. Kurbağa çimen kuruttular gölümü. Çorak gönlüm sulanır mı bilmiyorum. Bizim çavdar havyar dadı veriyor. Şahman burada can çekişip ölüyor. Kıraç arpa, kıraç arpa pıskıllanıp duruyor. Bu değirmen dönecek mi bilmiyorum. Gök bakır oldu demirde toprak. Esse de rüzgarlar ığramaz yaprak. Onca yağan yağmur ıslanmaz toprak. Lan bizim kısmet kapalı mı bilmiyorum. Kumpürü kösnü çekti kabağa tavşan. Bizim katık gene bir şelek yavşan. Yokla diyorum ki git kalan boşan. Ben ölünce nikah düşer mi bilmiyorum. Fakirliği bize nimet saydıkça, işi yürür etraf fakir doldukça, kargayı da, kargayı da talih kuşu sandıkça, depemize ne pislerse bilmiyorum. Haydut hazineye olursa bekçi, bütün haramiler olur nöbetçi, birbirinden çalar bizim sünnetçi, bal tutan barnağını yer mi bilmiyorum. Bir ben miyim anlamayan alemi, haldaşım yok anlatayım halimi. Bekçi koymuş vicdansızı zalimi, bizi bir gün, bizi bir gün çalarlar mı bilmiyorum. Dolmuyor tencerem çeksem de şükür, söylüyor muhanet, oynuyor fakir. Kalbindeki leke o arınmaz kir. Bize bir gün, bize bir gün ahlanır mı bilmiyorum. Ne yaparsa kulu yapar adama, merhamet konuşanda vicdan arama. Aydın, aydın beyle uyamazsan zamana, ben yarına ölür müyüm, kalır mıyım bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.